Merhaba Pokemon dostları, sizlerle birlikte yine bir anime inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Birkaç gün içinde iki tane anime inceleme videosu oldu. Tabi geriye düştüğümüz için de bu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anlatacağım, sizlere inceleyeceğim 3 bölüm sonrasında günceli yakalamış oluyoruz. Dilerseniz 99, 100 ve 101. bölümlere geçmeden önce tabii ki tanıtım yüzü diyoruz. Tanıtım yüzü üyelerimizden King Deoxys Kopuz Oyun kanalı, Pokemon için çok önemli karakterlerden, çok önemli kanallardan biri King Deoxys. Zaten bu kanalı takip ediyorsanız yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmeyenler için ise King Deoxys Kopuz Oyun kanalı Pokemon'la ilgili pek çok videoya imza atıyor. Şu an zaten ekranda gördüğünüz gibi Legend Arceus serisinde çekiyor. Pek çok seriyi gerçekten çekiyor ve bu kanala gerçekten abone olmanız gerekir diye düşünüyorum. Linki şu an ekranda ve tabii ki açıklamalar kısmında. Tanıtım yüzünde üyemiz Pokemon Üniversitesi. Pokemon Üniversitesi adından anlaşılacağı üzere bir Pokemon kanalı. Kerim Uğur Dönmez'in kurmuş olduğu bir Pokemon kanalı. İçerisinde gameplay videoları ve Pokemon'la ilgili pek çok video bulunuyor ve devamı da gelecek. Kendisi Legend Arceus'da çekecekmiş. Pokemon Üniversitesi kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Linkini hem şu an videoda hem de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tanıtım yüzü üyelerimizden Kerim Uğur Dönmez'in kişisel kanalı, Pokemon Üniversitesi kanalı, hem Pokemon yönünde videolar attığı kanal, bir de şahsi kanalı var. Onu da tanıtmamı istiyor. Kerim Uğur Dönmez'in şahsi kanalında da yine Pokemon'la ilgili videolar görüyorum ama kendisi kişisel özel videoları da atıyor bu şekilde. Eğer Kerim Uğur Dönmez'i takip etmek istiyorsanız hem şu an ekranda gördüğünüz üzere linki var hem de açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Evet, 99, 100 ve 101. bölüm. Evet, Pokemon Journeys'te, yani daha doğrusu Japonca ismiyle Pokemon 2019, yani direkt Pokemon diye anılan sezonda 100 bölümü devirdik arkadaşlar. 100. bölüme özel bir yayın yapmak isterdim ama nasip olmadı. Bu şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Yani ilk bölümden itibaren kanalımızda Pokemon Journeys serisinin tüm bölümlerinin incelemesini bulabilirsiniz. 100 bölümü de bu şekilde devirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Sona da yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yani tabii daha var, yani bir 8 ay kadar var ama sonuç olarak Kasım 2022 itibariyle biz bu sezona da, bu anime sezonuna da herhalde veda edeceğiz gibi duruyor. Bakalım o zamana kadar eğer bir problem olmazsa incelemelerimize devam edeceğiz diyorum ve dilerseniz 99. bölümle başlayalım. 99. bölüm, daha doğrusu bundan sonraki, yani size anlatacağım bu 3 bölümde Galar'da geçiyor arkadaşlar. Bu da gerçekten ilginç. Mesela son bölümlerin Galar'da geçmesi, hani artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz, Galar'a odaklanalım, yeni Pokemon'lara odaklanalım tarzı bir şeye dönmüş olabilirler.
Yani artık onlar da yeni Pokemon'luktan çıkıyor yavaş yavaş, onu da söyleyeyim. 9. nesil geliyor çünkü. 99. bölüm Ash'in Dünya Şampiyonası maçına ayrılmış arkadaşlar. Ash işte 35. sırada mıydı, 36. sırada mı neydi? Yükseldikten sonra yeni bir mücadele için bu sefer tanıdık bir yüzün karşısına çıkıyor. Yani oyunlardan tanıdık tabii. Animeden çok tanıdık değil. Marnie'nin karşısına çıkıyor ama bu birazcık şaşırtıcı geldi bana. Yani çünkü ne bileyim artık neredeyse ilk 20'ye girdi, ilk 30'a girdi ve Marnie'nin bu kadar yükseklerde karşısına çıkması biraz garibime gitti açıkçası, bilmiyorum. Yine de ilginç geldi bana. Marnie ile karşılaşacaktı ama öncesinde ilginç şeyler yaşanıyor tabii ki. Bence yine Galar tanıtımı, işte Galar'daki bir bölgeyi ya da Galar Pokemon'larını tanıtma yönüyle güzel bir senaryo uydurulmuş. Ash ve Go maç yapılacak diye işte Spike City'ye gidiyor. Bu Spike City'nin İngilizce adını şu an hatırlayamadım ama yani Japonca adı Spike City diye geçiyor. Bu Galar'daki 8. rozeti aldığımız şehir. İsmini, İngilizce ismini sonradan internetten bakıp yan tarafa eklerim. Buraya gidiyorlar ve biz bu şehri, bu kasabayı görüyoruz. İşte biraz ıssız bir kasaba, ilginç bir kasaba. Ve burada Marnie'nin abisiyle karşılaşıyoruz ve abisi de hani o oyunda karşılaştığımız Gym Savaşı'nın yapıldığı yerin aynısı. Orada kendisiyle karşılaşıyoruz. Burada yeni bazı Pokemon'lar görüyoruz Galar'dan. Onu da söyleyeyim. Daha sonra anlıyoruz ki Team Yell'in, Yell takımının işte eşi ve arkadaşını Go'yu kandırdığını, işte hükmen yenilsin diye onu maçın başka yerde olacağını söylemesini anlıyoruz ve sonunda Ash stadyuma geliyor ve maça çıkıyor. Marnie de gerçekten çok kararlı. Bu arada yolda Ash'i stadyuma abisi getiriyor Marnie'nin ve burada hem Marnie'nin abisini tanıyoruz hem de Marnie'nin asıl amacının bu turnuvaya neden katıldığını öğreniyoruz tabii ki burada. İşte şehrini daha iyi tanıtmak için, çünkü Spike City'de şey yok. Gigantamax'i sağlayan enerji, ışın yok. O yüzden kimse gelmek istemiyormuş oraya açıkçası. Biraz o kasabayı da tanıtmak içinmiş. Bunu oyunda da işlemişlerdi zaten. Güzel bir gönderme oldu. Neyse, laf fazla uzatmayalım. Maça gelelim. Yani bilmiyorum, Hyper Class bir maç ve teke tek Pokemon'la savaşılıyor. Bu biraz garip yani, bu kural, burada sabit bir kural uygulamamaları bana birazcık kötü geliyor açıkçası. Yani ne bileyim, bazen 2 Pokemon oluyor, bazen 3 Pokemon oluyor. Bir anda bir bakıyorsunuz tekrar 1'e düşüyor falan. Biraz garibime gitti açıkçası bu. Neyse, sonuç olarak savaş başlıyor. Ash Gengar alıyor. Marnie de Grimmsnarl'ı alıyor. Güzel bir seçim zaten. Güzel bir karşılaşma. Gengar hayalet türüyle Grimmsnarl'la zayıfken zehir türüyle de ona hem birazcık hani üstünlük kurabiliyor. İlginç bir hani denge var ortada.
Savaş Gengar'ın lehine başlıyor. Gengar daha başarılı. İşte Ice Punch falan yapıyor. Bayağı vuruyor aslında. Sonra işte Grimmsnarl'ın Gigantamax olmasıyla birlikte üstünlük biraz öteki tarafa doğru kaymaya başlıyor. Bu arada tabii ki Grimmsnarl'ı ve Gigantamax Grimmsnarl'ı da böylelikle tanımış oluyoruz bu savaşta. Sonrasında tabii ki onun Gigantamax hakkının bitip bu sefer Ash'in Gengar'ı Gigantamax yapmasından sonra tabii ki Ash bu sefer de üstünlüğü ele alıyor ve savaşı tek bir Shadow Ball'la kazanıyor arkadaşlar. Ve 15. sıraya çıkıyor. Evet, yani bir anda artık ilk 16'nın içinde olduğunu, hani Ash'in normal katıldığı turnuvalarda ilk 32, ilk 16'ya, ilk 8'e girdiğini falan görüyorduk ya. Oralara geldik. İşte ilk 16'ya girmiş oldu Ash artık. Ama yani burada söylenecek bazı şeyler var. Birincisi tabii ki maçın asıl kaderini belirleyen şey Gengar'ın şeyken, Gigantamax'ken Grimmsnarl'ı yutması olayı. Ash yine burada zekasını gösteriyor. Savaşlardaki ilginçliğini gösteriyor ve bu şekilde aslında kazanıyor ama ya açıkçası Hyper Class'taki yani 15. sıraya çıkma savaşında savaş biraz basit geldi bana. Yani ne bileyim, ben çok beğenmedim açıkçası bölüm savaşı. Savaş hem böyle hararetli, çok coşkulu geçmedi. Çok da basit bitti. Yani Gengar'ın bir Shadow Ball atarak Grimmsnarl'ı devirmesi ki yani süper efektif bile vurmuyor. Ne bileyim, birazcık hani böyle bu muydu ya dedirtecek seviyede kaldı. Ben çok sevmedim bu savaşı, onu da söyleyeyim. Yani Ash daha önceki savaşlarında çok daha iyi savaşlara çıktı. Çok daha iyi şeyler yaptı. Bu savaşın bu kadar basit geçmesi birazcık hoşuma gitmedi açıkçası diyorum. Bakalım kimlerle karşılaşacak. Artık herhalde yani tek tek falan yükselmeye başlar bundan sonra. Öyle çok apar topar yükselme diye bir şey kalmadı herhalde diye düşünüyorum. Ve bu bölümü, yani 99. bölümü geçiyoruz. Evet, 100. bölüm. 100. bölüm gerçekten önemli. Yani böyle şeylerde 100 çok önemlidir serilerde falan. Yani bölüm olarak çok müthiş değildi ama en önemli olay tabii ki intro değişti arkadaşlar 100. bölümde. Introyu zaten incelemiştik. Yukarıda kartlar kısmında bulabilirsiniz. Yani introyu inceledikten sonra işte kimlerin görüneceğini, neler olacağına ufak tefek spoilerlarını vermişler. Onları zaten incelemiştik. Güzel bir introyla 100. bölüme giriş yapıyoruz. Galiba son intro olacaktır. Yani biraz son gibi geldi bana. Daha bundan sonra intro değişmez herhalde.
Bu bölüm Leon'la alakalı. Yani Leon'un birazcık kişiliğine, Leon'un kim olduğuna yani odaklanmışlar. Aslında güzel, bu yönden güzel bir bölüm. Neden diyecektiniz? Yani Leon'u daha önce birkaç defa gösterdiler ama hep böyle şampiyon, işte savaşlarda falan gösterdiler. Leon'un biraz daha kişiliğine, hani bu adam savaş dışında ne yapıyor gibi konulara değinmeleri biraz iyi olmuş. Aslında bunun da nedenini birazdan söyleyeceğim. Bölümün başında Ash'in ne diyelim Galar'dan devam ettiğini görüyoruz. Yani diğer bölümün devamı şeklinde hemen devam ediyor. Pokemon Center'da uyanıyor falan filan. Burada işte Leon'un bir savaşı olduğunu görüyor ve koşarak hemen stadyuma gidiyor. Leon'un savaşına izlemek için ama sonuna yetişebiliyor. Leon ilginç bir şekilde tanıdık biriyle savaşıyor arkadaşlar. Bizim Sinnoh'taki Elite Four, Ateş Elite Four'u Flint'le savaşıyor. Mesela bunu da beklemiyordum açıkçası ben. Tamam, Flint güçsüz bir eğitmen diye söylemiyorum ama adam ilk 8'de görünüyor arkadaşlar. İlk 8'deki 7. sıradaydı hatta, düşünün. Yani bana ilk 8'i say deseniz ben Flint'i saymazdım. Ama Flint çıktı vallahi, ilk 8'dekilerden biri de o oldu. Onun da savaştığını görüyoruz. Tabii ilk 8'dekiler de Leon'la savaşıp direkt şampiyonluğu elde etmeye çalışıyorlar. Tabii ki Leon yine kazanıyor arkadaşlar normal bir şekilde ve Flint 8. sıraya itiliyor burada. Öyle de bir durum oluyor. Demek ki Ash Flint'le de savaşabilir. Öyle bir hani şey de yapılmış burada. Gönderme de yapılmış. Sonrasında işte Leon'la Ash çıkışta karşılaşıyorlar ve Ash de işte ben de artık 15. sıradayım, ona göre geliyorum bak, yaklaşıyorum diyor. Ve Leon diyor ki ben bir eğitime katılacağım. Hani bir antrenman yapacağım. Gelir misin diyor. Bizimki de tabii ki kabul ediyor hemen. Tabii bu antrenman öyle çok da büyük bir şey değil. Leon kendini dağa taşa vuruyor. İşte ormanda bir hani ne bileyim doğayla iç içe bir macera yaşıyorlar. Aslında burada komik de bir olay var. Leon sürekli olarak yolunu kaybeden biri. Harita konusunda çok iyi değil. Denize gideceğiz derken bir anda dağda buluyorlar kendilerini falan. Burada işte Ash'le aslında karakter olarak birbirlerine çok benzediklerini görüyoruz. İşte Pokemon'ları çok sevdiğini, işte Pokemon'lara karşı varını yoğunu ortaya koyabilecek. Aslında onlara sadece bir savaş şeyi olarak görmeyip aslında Pokemon'ları doğada da seven bir insan olduğunu Leon'un görüyoruz. Aslında böyle eğitmenler şey olur ya, hani biraz geri gibi Pol gibi olur yani, Pokemon'ları savaş için eğiten falan filan. Aslında öyle bir insan değilmiş. Bu sırada Go da Pokemon avlarken Sonya ile karşılaşıyor. Sonya da aslında Leon anlatıyor bize. Yani Leon hakkında en çok bilgi aslında Sonya veriyor bölümde. İşte çocukluğunda çok yalnızmış. Kardeşiyle ilgilenmek dışında hiçbir şey yapmazmış. Sonra bir Charmander'la tanışmış ve hayatı değişmiş. Ondan sonra işte Pokemon'lara ısınmış.
Kazandıkça da çevresinde arkadaşlar, rakipler artmış vesaire. Yani hayatı değişmiş kısaca. Bunları öğreniyoruz. Yani aslında biz bu bölüm Leon'u tanıyoruz. Leon'un kişiliğine odaklanıyoruz. Leon'un Ash'le yaşadığı macerada işte bir Corviknight, iki tane Corviknight'ın daha doğrusu gelip saldırdığını görüyoruz Wooloo'lara falan. Ne oluyor ne bitiyor derken aslında yavrularını koruduklarını anlıyoruz. İşte Ash burada Rockidee'ye yardım ediyor falan filan. Ben burada Ash'in bir Corviknight ya da bir Rockidee'yi yakalayacağını düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Yani Ash'e galiba Pokemon yakalatmayacaklar bu saatten sonra gibi duruyor yani. Yeni Pokemon yakalamayacak gibi duruyor Ash. Bilmiyorum tabi de. Hani introda da falan görüyoruz. Sanki Leon'un karşısına yani bir tek Greninja herhalde sonradan gelecek. Onun dışında normal bu takımla çıkacak gibi duruyor. Benim anladığım o. Evet, yaşadıkları bu macerada Ash ve Leon'un ne diyelim aralarındaki bağ da kuvvetleniyor ve Ash orada bir şey söylüyor. Yani ben seni daha iyi tanıdım, aramızdaki bu bağ kuvvetlendi. Şimdi seni yenmeyi daha çok istiyorum diyor mesela, değil mi? Yani aslında bu bölümün amacı şey arkadaşlar, benim anladığım Ash Leon'u yenecek sonunda ve yani karakter olarak birbirlerine benzemeleri de bu nedenle hani Ash aslında şampiyon karakterine sahip demeye getirmişler biraz. Bir taraftan da hani Leon nasıl olsa yenilecek, artık çıkacak hayatımızdan diye de Leon'u burada bir tanıtmış, göstermiş de oldular bence. Böyle düşünüyorum. Bakalım ileriki bölümler bize neyi gösterecek? Ash'in daha yapacak maçları var Leon'a kadar. Ama şöyle bir şey yapabilirler. Burada tahmin yürütüyorum sadece. Leon'la bir defa değil de birkaç defa karşılaşabilir. Hani şansını dener kaybeder, şansını dener kaybeder, sonunda kazanır. Böyle bir şey olabilir. Hani bu şeyde Battle Frontier'da, Battle Pyramid'de şeyle savaşıyordu ya. Adamın adını unuttum. Brandon'la. Brandon'la savaşıyordu. İlkinde olmadı, ikincide olmadı, üçüncüde kazanmıştı yani. Onun gibi bir şey olabilir bu sefer de. Öyle düşünüyorum. Ve 100. bölümden bu kadar diyorum. 101. bölüm ise bu haftaki bölümdü. Daha yani taze taze yeni yayınlandı. Siz bu videoyu izlediğinizde son yayınlanmış bölüm olacak. Yani tabii yayınlandığında izlediğinizde öyle diyeyim. Sonradan izlerseniz öyle bir şey yok tabii ki. 101. bölümde Grookey'nin evrimlerini anlatan bir bölümdü. Aslında baktığınızda şöyle bir bölümmüş gibi duruyor. Hani tamam Go'nun Grookey'si artık evrim geçirecekmiş gibi ama <laughs> öyle bir şey olmuyor bölümde. Ama onun hani birazcık reklamıyla geldi gibi bölüm. Öyle olacakmış gibi bir izlenim verdi ama öyle değil. Bizimkiler yine Galar'da. Galar'da hatta vahşi bölgedeler ve burada vahşi bölgede malzeme satan elemanı falan da görüyorlar. Oyundaki o malzeme satan eleman da karşımıza çıkıyor. Güzel bir göndermeydi aslında. Bu sırada tek sopalı Thwackey miydi o Pokemon'un adı? Thwackey'di galiba. Galiba böyle okunuyor, bilmiyorum yani.
Tek sopalı bir Thwackey ile karşılaşıyorlar ve hani merak ediyorlar bunun niye tek sopası var falan filan diye. Tabii önce Pokédex bilgilerine falan bakıyorlar. Çünkü çok gördükleri bir Pokemon değil. Çok ilginç bir şekilde mesela 101 bölüme kadar biz daha başlangıç Pokemon'un orta evrimiyle yeni karşılaşıyoruz yani. Bu biraz garip mesela, değil mi? Sobble'la, Scorbunny ile çok erken karşılaştık evrimleriyle falan filan ama bunları çok geriye bıraktılar gibi garip. Yani Thwackey resmen 3 yılın sonunda yeni bir Pokemon gibi animede karşımıza çıktı. Yani eğer oyunu oynamadıysanız, direkt animeyi izliyorsanız ilk defa karşılaşıyorsunuz Pokemon'la. İlginç. Ondan sonra bu olay birazcık böyle bir aile dramına dönüşüyor <laughs> yavaş yavaş. Ormanda bu işi araştırıyorlar vesaire. Sonra bu Thwackey'nin ormandaki sürüsüyle sopasını kaybettiği için sorun yaşadığını görüyoruz. Çünkü neden? Bu Pokemon'lar ritim Pokemon'ları. İşte çeşitli ritimler çalıyorlar falan filan. Bu tek sopayla ritmi tutturamadığı için bütün düzeni bozuyor ve dışlanıyor tabii ki. Bu sırada yavuklusu da var tabii ki. Yani o yani şey olarak verilmedi ama tam böyle kesin verilmedi ama galiba karısı çocuğu gibi geldi bana yani Thwackey'nin. Öyle anladım ben yani. Bu sırada bizimkinin Go'nun şeyiyle Grookey'siyle çok böyle aralarında ilginç bir bağ oluşuyor. Grookey'ye bir şeyler öğretiyor. Yani sopasını daha iyi kullanmasını öğretiyor falan. Acaba bu sopayı iyi kullanmaya başlama, hani Go'nun Grookey'sine bir evrim yolu mu açıyorlar şimdiden gibi bir izlenim kazandırdı bana. Bunu ileriki bölümlerde göreceğiz. Belki onu sadece Grookey olarak da bırakabilirler, bilmiyorum. Sonrasında Ash ve Go diyor ki biz bunu üstlenelim. Yani bu şeyi, bu elemanın ritim olayını çözelim diyerek ona yardımcı olmaya çalışıyorlar ve bölüm boyunca aslında bunu izliyoruz. Tabii kendi çabası çok büyük. Olay nedir? İki sopayla ritim yapıyorsan, tek sopan varsa hızlı yaparsan iki sopanın ritmine kavuşursun tarzı bir şey olay çözülüyor. Bunu başarıyor tabii ki. Başardıktan sonra da sürüye tekrar kabul ediliyor. Kabul ettikten sonra da sorunlar çözülüyor tabii ki. Buradaki önemli olaylardan biri yani ormandaki o sürü yaşamı, vahşi yaşam, o düzen çok iyi anlatılmış gene. İşte Pokemon'lar aslında vahşi yaşamında daha mutlular, vahşi yaşamında daha düzenliler gibisinden. Hatta Grookey'nin çok mutlu olduğunu görünce Go Grookey'den bir ara vaz da geçiyor. Hani diyor ki istersen gidebilirsin, hani bakıyorum ki burada iyisin falan gibisine getiriyor ama Grookey Go'yu tercih ediyor. Geri dönüyor mesela ilginç bir şekilde.
Sonuç olarak ormanda sürünün başında da bir tane Rillaboom var. Rillaboom da davulunu çıkarıyor. Hayda diye estiriyor ve aslında bütün sürü ritimli bir müzik çaldığında, ritmi tutturduğunda aslında boşa bu işi yapmadıkları, ormana enerji, güç verdiklerini anlıyoruz. Zaten Pokemon hikayelerinde hep böyledir. Böyle doğaya iyi yönde bir katkı sağlamalarıyla hikaye bağlanır mutlaka. Bu da güzel bir şey tabii. Benim hoşuma giden bir şey yani. Durum bundan ibaret arkadaşlar. 101. bölümü de bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, biraz uzun oldu video biliyorum ama 3 bölüm bu şekilde irdelemeye çalıştık. Güzel bölümlerdi. Yani bir önceki videodaki 3 bölüme göre bence daha iyi 3 bölümlerdi. Ama daha iyisi de mutlaka olacaktır. Özellikle savaş konusunda umarım Marnie Savaşı gibi olmaz. Daha böyle 3'e 3 falan savaşlar görürüz diye düşünüyorum ve daha etkili, böyle izlemesi heyecanlı savaşlar görürüz. Ash'in önünde dediğim gibi çok daha uzun yol var. Bakalım 7-8 ay boyunca neler göreceğiz. Gelecek haftaki bölümde de muhtemelen Go yeni bir göreve çıkıyor ve bu sefer Articuno ile ilgili bir göreve çıkıyorlar. Onu da yine izleyeceğiz ve sizlere yorumlayacağım bu şekilde arkadaşlar. Sizler de tabii görüşlerinizi sunabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Lafı da fazla uzatmayayım, uzun oldu zaten. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.